Bakın yanımda kim var? Maskeni çıkar. <laughs> Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bugün Ulus Pazarı'na gidiyoruz ve bakın yanımda kim var? Maskeni çıkar. <laughs> Uzun zamandan sonra Ulus Pazarı'na gidiyoruz.
Merhaba. Yine geldim. <laughs>
Favori pazarlarımızdan.
İnşallah atlatıyoruz virüsü de.
<laughs> Bu enerjiyle geldik.
Geldik bakalım ama buna devam.
Buna devam. Evet.
<laughs>
Bazıları çıkartıyor hemen her yerde. Biz çıkarmamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak. Şey yapıyor musun?
Sıcak ama güneş ama.
<laughs> Sıcak güneş.
Güneşe niye durduk ki?
Oralar gölge.
Hı, tamam.
Oralar gölge. Şimdi maskesiz.
Selamlar, hepinizi seviyorum.
<laughs>
Bakalım güzel bir şeyler bulacağız mı?
Bakalım.
Bak.
Dün Boğaz gezisine gittik. Çok güzel geçti. Uzun zamandır böyle Boğaz havası almıyorduk değil mi? Onun adına ne deniyor?
Ay, evet.
İstinye.
İstinye'den evet.
İstinye'den biniliyor. Başka yerlerde Eminönü'nden de biniliyor.
Bir sürü durak yapıyor.
Karşıya geçiyor, sonra tekrar bu tarafa geliyor.
1,5 saat mola veriyor Çengelköy'de. Ondan sonra tekrar oradan hareket ediyor.
Yine İstinye'ye geliyorsun ama zikzak yaparak.
Bir sürü durak, zikzak yaparak İstanbul'u gezdiriyor Boğaz.
Yani Boğaz turu gibi oluyor. Çok hoşumuza gitti. Annemler biliyordu da ben gitmemiştim yani. O yüzden çok hoşumuza gitti.
Onun için enerjimiz yerine geldi.
Dün oraya gittik. Şimdi de pazara gidelim dedik. Siz de oraya gitmediyseniz, tura gitmediyseniz Boğaz turuna kesinlikle gidin. Çok güzel oluyor.
Evet.
Havalar da çok güzel, çok sıcak olmadan. Çok da rüzgarlı değil.
Evet, bu mevsim tam zamanı aynen.
Evet, o yüzden çok güzel oldu bizim için.
Yatlarla, büyük yatlarla. Bir de Akbil'le gidiliyor ve çok az öyle bir şeyle gidiyorsun.
Yani 3 lira 5 lira işte, ne kadar da unuttum.
Boğaz turu yapmış oluyorsun.
<laughs> Evet.
Yemeğini yiyorsun bir yerde. Boğaz havası alıyorsun. Bütün günün güzel geçiyor.
Çok güzel geçti. Biz o yüzden çok keyif aldık. Şimdi dedim Perşembe günü Perşembe pazarı var, gidelim artık dedim. Annemle uzun zamandır bir ayarlayamıyorduk.
Hadi sen de gel dedi bana.
<laughs> Annem çünkü freelance çalışıyor, böyle ara ara çalışıyor, o yüzden gelemiyordu. Şimdi birlikte geldik. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu arada anne, ben ne diyorum mesela?
Ne?
Kanalımla alakalı ne diyorum?
Ha. Abone olursanız biz çok seviniriz kızım adına.
<laughs>
Çok emek veriyor. Bir de yorum yaparsanız sizi seviyoruz.
Yorumları da bekliyoruz. Çok öpüyoruz ve başlıyoruz yavaş yavaş. <laughs> Bu arada annemin arkadaşı da geldi. Belki onlar da selam verir. Öyle yani.
Onlar dediler biz sizinle gezmeyiz. Gezin dedik. Yok çok ses alır gezmeyiz dediler. Ondan sonra öyle ayrıldık.
<laughs> Bakalım. Evet, bu pazar böyle çok çok geniş. O yüzden çok rahat geziyorsunuz.
Elbiseler, elbiseler.
Başka rengi var mı bunun?
Beğendin değil mi anne, yine asker yeşili.
Bu keten yine asker yeşili buldum.
<laughs>
İndiririm canım.
Bulurum.
İndiririm. Hiç asılma şey zahmet etme.
Ne kadar bunlar?
Bunlar 175 canım.
175.
175.
Keten mi?
Keten. %100 pamuk.
Bambu keten mi? Ne?
Tiril tiril.
Çok da güzel vallahi.
Modeller bu şekilde. Fiyatlar hep aynı mı?
Yok hayatım, hepsinin fiyatı değişiyor. Mesela bu 135, 200, 185 en pahalı malım. 200 yukarılarından kalmadı.
185'e kadar.
200'e de verdim. Bak gömlekler indirimde.
Bunlar gömlek, öyle mi?
Keten gömleği.
Bu sene elbise giymeyi bir tane elbise aldım. Bir tane elbise aldım, onu giyecektim bugün.
Evet. <laughs>
Mavi, çiçekli. Ay dedim ki sonra takım olduk dedik.
Sonra da ama dün bunları giymiştik, beğenmiştik.
Hadi yarın da böyle giyelim.
İkimiz aynı giymiştik.
Ama
Pazarda kıyafet değişimi. <laughs> Ama renkleri çok güzel ya.
Allah'ım neler oluyor.
Renkleri gerçekten güzel.
Allah'ım. Pazarda giyinenler.
Evet, çok şıksın. Ama uyum çok iyi yani.
Teşekkür ederim.
Böyle bir uyum bulunamaz. <laughs> Ayakları da çapraz. Bakayım. Ha, güzel.
Dur kolyemi çıkartayım.
Dur.
Bu kolyesi olmaz böyle.
Kolyesiz böyle takısız olmaz. Bohem tarzı var. Güzel ya. Şöyle alttan çekeyim de uzun çık. <laughs>
Güzel değil mi? Rengi de güzel. İçinde kıyafet var, ondan kilolu, yoksa incecik, inceciyim ben.
Evet, çok. <laughs> Ben inceciyim.
He, tabii.
Ona göre. <laughs> Güzel oldu. Aynadan da bak. Nasıl?
Sen tut.
Bu ne kadardı? 170, 180 miydi?
170. Dön, indirir misin? Boyunu görmek istiyorum.
He, pardon.
Heh.
Evet, markası Park Moda'ymış. Buradan modellere bakabilir misiniz?
Bakabilirsiniz modeline.
Evet. Şu modeller çok güzel. İsteyenler de şöyle 40 TL, 30 TL o civarlarda modeller gerçekten çok güzel. Buradan bakabilirsiniz. Bir sürü model var. Evet, bu alt modeller de 10 lira. Şu da güzelmiş anne bak.
Şu mu?
Evet. Altı da büzgülü.
Aa, bu detene batar, sert keten arada.
Aa.
Bak. Şöyle.
Ha, evet, batıyor.
Onlar o detaylara dikkat edin.
Şunlar güzel. Onlara dikkat edelim. <laughs>
Kumaştan anladığım için, terzi olduğum için yani söylesem. Öyle hafif böyle şuranıza serin pantolonu, o bacağınıza da batar.
Bunları biliyoruz. Batıyorsa almayın.
Ama şunu alın mesela, bu
Bu çok güzel ya, pembe. Gösterdim zaten.
bizi göstermiyor, gösterdim.
Yok, pembeyi gösterdim. Başka rengi var mı bilmiyorum da. Baya güzel. Pembenin şöyle yeşili var. Bu da çok tatlı değil mi anne rengi?
Çok güzelmiş renkleri.
Bilmiyorum başka ne var.
Ama kumaşı çok güzel ya onun.
Bu çok güzel gerçekten. 130 TL.
Koton kanvas 130.
Döküm döküm. Zaten bu sene herkes öyle rahat şeyler.
Bu sene herkes efil efil. Karantinadan sonra, eşofmanlardan sonra zaten şimdi ketenlere geçtik.
Aynen.
Değil mi?
Aynen döküm döküm giyiniyor insanlar. Rahatına alışmış.
Hadi gel yavaş yavaş gidelim.
Evde rahatına alışmışlar bence. Hani eşortman, tayt, şu bu.
Taytlara da alıştık. Evet, şimdi giyin.
Sokaklardaki insanlara da bakıyorum böyle döküm döküm.
Gerçi biz de hep öyle giyiniyorduk ya. Önceden de öyle giyiniyorduk da.
Ha biz öyle giyiniyorduk.
Şimdi daha çok.
Başkaları giyinmiyordu canım.
<laughs> Başkaları jeanleri giyiyorduk bazen tabii.
Güzel. Yani o öyle.
Artık jean giyme yok.
Ha evet.
Yazın özellikle. Bak burada mayolar var. Gel bakalım. Evet, mayolara geçtik. Mayolar. Şöyle 50 TL ama içleri çok iyi. Bakın ben de şöyle yakından.
Ben dikişlerini ve kumaşlarını da çok beğendim.
Şöyle. Bayağı güzel.
Hı hı.
Birkaç tane şöyle seçtik.
Kumaşlar çok esnek, güzel. 50 lira ama kalite yani.
Kalın kalın. Hepsi balenli falan. Böyle kocaman bir tezgah burası.
Salı pazarında daha ucuz vardı ama bunlar çok kaliteli değil mi?
Evet. Tabii daha ucuzları diğer pazarlarda bulunabilir.
Evet.
Şöyle leopar. Bu sezon yine var leoparlar. Benim yüzümü çektin mi?
Hı hı.
Evet, bikini kısmı da 60 lira. Canlı canlı renkler <laughs> var. Çok gözüme kestiremedim açıkçası burada. Çok bir bilemedim. Şöyle takım güzelmiş. Bu güzelmiş mesela. Çok bir modelleri beğenemedim. He?
Bu modeli gördünüz mü?
Şuradan fileli.
Şurası transparan.
Yani.
Yani.
Çok beğenemedik. Şöyle büyük beden kısmı varmış. Bir çekeyim istedim.
Ha.
Böyle uzun tunik gibi. Değil mi? Tunik gibi şeyler var daha çok.
Aynen.
Rahat rahat giyebileceğiniz.
Ya pantolon üstü muhtemelen bunları kullanıyorlardır.
Elbise gibi de.
Hepsi büyük beden bak.
Pantolon üstü, evet. Büyük beden ürünler bulabilirsiniz. 20 TL. Çok bir şey yok değil mi?
Ya aşağıda da var bak.
Bunlar zaten pişirir.
Bak canım. Büyük beden. Onlar da 20.
Bunlar da var.
Yazın için güzel. Hem 20 liraya baksana. Döküm döküm tatlı.
Evet.
Ve tam pamuk penye. İpek kol.
Evet.
Markayı kaçırmayalım.
Ha, İpek Yol sandım ben onu.
İpek kol canım.
<laughs> Hayır, öylesine yazmışlar sandım da ama İpek Kol diye marka yapmışlar.
Ha.
<laughs>
Olsun. Bazen İpek yoldan bile kaliteli çıkabiliyor.
Aynen. Bazen çok
Hiç de marka takıntısı olmasın.
öyle şey makarasını yaptık.
Evet, makara.
<laughs> Makara sadece.
Bak elbiseleri gördüm büyük beden.
Evet. Burada da büyük beden elbiseler, askılı elbiseler. Şöyle. Şöyle. Kumaşları genelde viskon değil mi?
Hı, viskon penye.
Aynen. Döküm döküm olanlardan. Çok tatlı değil mi rengi?
Hmm.
Ondan bir tane kaldı, bitti çok.
120 ne kadardı? Unuttum.
200 lira.
Ha, 200 lira.
Nakit alırsan fiyatı yardımcı olurum.
Kredi kartı geçiyordu değil mi burada?
Geçer geçer.
<laughs> Kemik.
<laughs> Yine renkli bir seçimle karşınızdayım. 180 liraymış. İnternetten satıyor musunuz?
Tabii tabii. Instagram sayfamızda moda gezdik.
He, paylaşayım. Nerede? Şuradan bakabilirsiniz. Bu da 165.
Ne marka? Chopard dedi.
Chopard. Şöyle de detayları. <laughs> Çekemiyorum. Heh. Böyle parlak parlak detayları. 160 dedi. Şuna da bir baksana anne, bir küçük bak. Merak ettim.
Ben senin gibi hiç küçük takmadım ya.
Bakalım.
Bakalım. Olmaz bence.
Olmadı sanki.
Ya oldu da şöyle bir hani kuş kanadı gibi.
Olmadı. Olmadı. Sana büyük. <laughs>
Bu 180, bu da 190.
Bu güzel aslında.
Onun kahvesi de var. Leoparı da var.
Bakın şöyle telefon ipleri varmış. Çok tatlılar, şöyle şu şekilde takılıyor. 15 liraya. Annem de hal hal bakıyor. Bunlar ne böyle? <laughs> Bileklik gibi.
Hı. Ama böyle acıtsın istemiyorum ben çünkü bardaş kurup çok oturuyorum.
İp mip.
Acı ip olacak anca bana, evet.
İpli mipli kendi. Ama yok burada.
Aynen.
Ne kadardı bunlar?
Bilmiyorum. Almam, boncuklu istemiyorum.
Küpeler ne kadar şunlar? Şunlar 30 TL. Çok güzel.
Ay ananas.
Bu sene böyle renkler çok <laughs> büyüyünce.
Ananas mı olacaksın sen?
Takımlar çok güzelmiş. Değil mi anne? Ne kadar bunlar?
Takım 60 hanımefendi.
Hepsi mi?
Evet. Yani o şort takımlar.
Bayağı tatlı değil mi bunlar?
Çok güzel. Yani dışarıda giymelik takım.
Çok rahat.
Hmm.
Tam yaz.
Tam yaz.
Hadi gidelim. Aa, bizim tezgah burası.
Haydi gidelim. Gidelim. Aa, tezgahımızı bulduk. Şöyle tezgahımız nerede gösteriyoruz.
Şöyle. Evet. En sağdan geldik.
Aşağıdan en sağdan girdik.
En sağdan yukarı doğru.
Çıktık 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 yukarıya. Yukarıya Ramakkala.
Çok az kala. Çok az kala. Hep geldiğimiz.
Evet. Bu tezgahtayız.
20 liraydı. Bakalım ne kadar. Kapat. Hem terzi olduğu için şunu çok beğendik. Aşırı güzel bir tasarım yapmışlar.
İşte tasarım böyle olur.
Yani hem de uygun fiyata.
Bana paçalı tavukla gelmesinler.
Hem de uygun fiyat.
Böyle orijinal fikirlerle.
<laughs> 25 lira. Buradaki parçalar 25.
25 lira gömlek. Şey geçmiş.
Ribana.
Ribana geçmiş. Güzel.
Bedeni de sana olur o.
Aynen. Evet.
Boyu posu.
Şey olur mu? Çok hoş olmaz mı? Yani böyle kundura halinde geziyorum ortalıkta.
Evet. Evet, sette falan gelsin. Annem sette çalışıyor. Orada giyersin. Hem de terzilik ünvanıyla.
Evet.
Ünvanımı temsil eden.
Aa, şu etek. Tiril tiril bir etekmiş. Gömlekler. Bu ara ben çok gömlek aldım. Sen belki alırsın, bilmiyorum.
Yok, ben yeşil ne bulursam bir bakayım. Aa bak, ama bu sentetik.
Elbiseler 35.
Rengi okey ama sentetik.
Rengi tabii ki okey. <laughs> Aa, şu ne tatlı şort. Tiril tiril. Bana küçük biraz sanki. Bilemedim. Medium diyor aslında. O neymiş?
Aynı elbisenin.
Modeli güzel ama salaş.
Yok aynen ama kumaşına ben kefil olamam.
Aa, şu ne? Tulum mu? Şu tulum da güzel anne, baksana.
Oo.
Annem tulum sevdalısı.
Tulum da seviyorum ama baksana şey bu.
Aa, lekeleri var. Şu üstü güzelmiş.
Lekesi kötü.
Bunu sen görmedin. Güzel ama değil mi?
Triko de.
Trikolar çok var ya bizde.
Ha, Mercedes değil mi? Aa, iyi, tamam.
Çok güzel. Rengi de güzel.
Hı.
Beni çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum aşkım.
<laughs> Hayır, aşağıları çekiyor.
Vallahi çekiyorum. Elimi de, ay elim çekiyormuş. Çektim.
Bak işte dedim ben.
Dedin vallahi bildin.
Şunu çok beğendik de bir lekeleri var. Burada da mesela şeyi var. Vatkası var. Şurada bir lekesi var. Yoksa
Tulum.
güzel gibi yani.
Tulum.
Şuradaki tulumu da kaptırmayayım.
Buldan bezi gibi.
Şunu bir alacağız galiba. Şu etek. Yani bu desen zaten her yerde var. İnek deseni.
İnek deseni mi diyorlar? Ha.
<laughs> Şey ama denim olması da güzel.
Çok iyi.
Sonra annem şunu beğenmiştin sen.
Ay maskeyi açmışım.
Elbiseyi. Şöyle uzağa gidebilirsen. Annemin renkleri biliyorsunuz.
Belki alacağım onu.
Belki alabiliriz. Bunu da yine elime alayım.
Aynen.
Şu tulumu da beğendik. Açık renk ama medium bu. Bu büyük gelecek. O yüzden.
Keşke burada deneyebilsen tulum da denenmeden alınmaz aslında.
Tulum denenmez ama ya. Pantolon üstüne pantolon.
Evet ya.
Yani ne bileyim olmaz sanki.
Neyse ben bir ölçerim üstüne.
Şöyle.
O elbise güzelmiş. Sen buldun.
Bu biraz paryomsu gibi.
Ha.
Mi?
Orası arka lastikli galiba.
Günlük de olur mu?
Arkayı gösteriyorsun bence. Evet.
Bilemedim. İnceliği fena değil yani. Öyle çok iş göstermiyor.
Hmm.
Başka ne bulduk? Bu kadardı galiba. İnek deseni bak mavi. Şu ne? Bak bunun da kumaşı güzel. Ha, deminkinin sarısı. Değil mi? Bu da güzel.
Aynen.
Şu da güzel. Gel bakalım biraz daha istersen.
Tamam canısı.
Sana büyük ama sanki. Güzel ama bu da. Yine 25 liraya.
Tabii kızım ben incecik.
Biz zaten hep bejleri giydiği için annem özellikle son zamanlarda her şeye.
Şimdi beş. Bir dönem bir bej, bir dönem bir yeşil,
Haki. Zaten hepsi uyuyor.
bir dönem bir bakır kaba.
Topraklar.
Çok mavilere, yeşil, kırmızılara gitmiyorum pek.
Mavileri seviyorsun. Bir ara mavileri çok seviyordun.
Ha, mavi elbise aldım. Evet.
Bir ara pembeci oldum ben. Hiç giymeyen kız.
Evet.
Her yerde.
Küçüklüğünden beri hiç pembelere karşıydı. <laughs> Herkes pembe çeyiz düzerken.
<laughs> Turuncu muruncu severdim mesela daha çok. Ama artık pembe giyiyorum. Şu kolyemi de bu arada salı pazarından aldım. Hani onu daha yayınlamadım.
Ay yüzüğüne.
İlk bunu yayınlayacağım.
Ha, yüzüğüne çok güzel.
Yüzüğümle aynı oldu. Aynı gibi gibi.
Çok güzel.
Salı pazarı videom da bundan sonra gelir. Yine pazarları gezeriz.
Salı pazarı videosundan aldığım 2,5 liraya asker künyesi kolyem vardı ikili.
Hangisi?
Ve 3 senedir hiç çıkartmıyorum ya.
Hatırlayamadım. Salıdan mı almışsın?
Düşmüş.
Ha, düşmüş mü?
Düşmüş. Bir yerde kopmuş.
Nereye?
Çok üzgünüm. Bir daha bulmak istiyorum ondan.
Bulunur ya onlar.
Hı.
Bulunur. İşte annemle gidemedik bir türlü salı pazarına. Salı pazarı çok güzel biliyorsun. Ben çok beğeniyorum. Bir gün inşallah ayarlarız. Evet, şimdi biz nereye geldik? Annemler plan yapmış. Benim hiç haberim yok. Meğerse uykulukçu planı yapmışlar arkadaşıyla birlikte. Şimdi burası süt.
Çoktandır hayal ediyorduk.
Evet, ben de hiç gitmemiştim. Sütlücü'ye geldik. Burada Çınaraltı.
Burası meşhurmuş uykulukta.
Evet. Meşhurmuş burası.
Hı.
Şimdi bakacağız ne alacağız. Hangisini alacağız?
Uyku.
Babam da burada. Hangisini alacağız baba? <laughs>
Şunlardan. Şu ya da şu.
Bilmiyoruz. Bakalım, hiç denemedim. Terlemişiz değil mi? Nasıldı sence?
Ay dinlendim.
Nasıl sence, anlat hadi.
Ne pazar mı?
Pazar, evet.
Vallahi birazcık bana pazar pahalıya patladı.
<laughs> Annem çünkü bir şeyler alıp durdu.
Diyeyim. Çünkü epeydir gitmediğim için bir sürü şeye de bayıldım.
Gitmediği için.
Daha bir sürü şeyde aklım kaldı. Hele o 230 pazarda 230 liraya pantolon olur mu?
Evet, buraya bak. <laughs>
Oluyormuş. Ama aklım kaldı. Ama 230 pantolon.
Ama elbiseler de vardı 300 liralık, hatırla. 300 liralık elbiseler de vardı.
Evet, evet, evet. Onlarda da aklım kaldı.
Ama güzellerdi yani. Yine de alsan hani böyle pazar pazar asla durmuyor.
Güzel.
Direkt böyle butik güzel tasarım yani.
Aa yok. Onlar butikte daha pahalıdır tabii ki de. Aynı şeyler.
Evet, o yüzden güzeldi.
Ama bizim aldıklarımız da öyle çok yani uygun fiyata bir şey alamadım bu sefer.
O 25 liralıktan yine aldık. Şey, tezgahtan.
Bir söyleyeceğiz yani.
Söyleyeceğiz. <laughs>
İşte böyle. Şimdi biraz da dinlenelim biraz.
Ben denerim, gösteririm zaten sonra.
Aynen.
Annem de dener mi bilmiyorum. Bana videomu çeker.
Aha olur, olur, olur.
Neler aldığını. Evde videosunu çeker bana yollar.
Tamam, tamam.
<laughs> Öyle yaparız.
Tamam anne. Hadi ben gittim şimdi.
Bay bay. Geldi yemeklerimiz.
Dur baştan al oldu.
<laughs> Tam keserim orayı.
Hadi o zaman acıktık yiyelim bari.
<laughs> Yiyelim mi?
Yiyelim.
Yiyelim hadi, afiyet olsun.
<laughs> Hadi bakalım tadına.
Böyle ilk defa tadına bakıyorum.
Güzel bir birleşme.
Evet.
Ha. Öbürü gibi değil.
Harika.
Bunun öbürü daha yumuşak, daha
Çok güzel.
Çok yumuşak, yumuşacık böyle. Lokum gibi bir şey.
Harika. Lokum lokum.
Beğendin mi bayağı?
Ben çok beğendim.
Başka yerde mi yemiştiniz siz? Nerede yemiştiniz?
Başka yerde yemiştim. Bu kadar güzel değildi ama bu çok güzel.
Yok, ekmek almayayım ben. Aa.
Bayıldım.
Tadına baktın mı sen?
Hayır.
Aa. En önemli olan senin bakman. <laughs> Nasıl?
Baktım. Kararsızım.
Ha. <laughs> Arada mı kaldı? <laughs> İlk defa denemiş ya, o yüzden.
Pul biberinden koy, tuzunu koy.
Tuz, kekik. Annem kekik çok sever.
Ben de acıyı çok seviyorum.
Babam yemeğe daldı tabii ki. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Artık buradan çıkacağız. Bu çınar altından çok güzeldi. Uykuluk tavsiye ederim. Eğer seviyorsanız böyle kokoreç tarzı falan şeyleri seviyorsanız buraya kesinlikle gelin. Bu videonun ikinci partı da olacak. İkinci partta da neler aldığımızı gösteririm. Yine pazarın adresi bilgi kutucuğunda yazılı. Onu da tekrar söyleyeyim. O zaman yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs> Bay bay. <laughs>
Bye bye.